Vallahi suyu var ya. Öyle mi? Maşallah.
Elimizde bulunan halılar e, Malatya'nın Akçadağ ilçesine bağlı Kürecik bölgesine ait e, yöresel halılar. Bunların özelliği özellikle el dokuması e, ve tamamen yüzde yüz yün olması. Bunların özelliği bu. E, önü, arkası, her tarafı böyle el dokuması. Bakın şöyle. E, yün bunlar. Özellikle bunlarla ilgili de bir e, koleksiyonumuz var. E, böyle eski el dokuması, özellikle yün halılar gördüğümüz zaman e, bunları ondan sonra ticari amaçlı değil de e, kültürümüzü yaşatmak için e, hobi amaçlı bunları da topluyoruz. E, şu an elimizde bulunan e, özellikle bir e, koyun e, objeli e, bir kürecik dokuması el halısı. Şu an elimizde bulunan bir seccade. Bu da e, Malatya e, ondan sonra Kurşunlu bölgesine ait bir e, dokuma. El dokuması bu da e, bu seccademiz. E, yaklaşık e, bir buçuk metre boyunda, yaklaşık ondan sonra seksen metrede genişliğinde bir seccade, yün, komple yün, e, yün dokuma. E, Malatya'nın ondan sonra e, en nadide ürünlerinden bir tanesi.
Mustafa Turhan, e, Malatyalıyım ben. Malatya'nın Akçadağ ilçesi. Şu an bulunduğumuz nokta Malatya Gündüzbey, e, Kapılık mevkiindeyiz şu an. E, antika merakı, eski ev eşyası merakı bundan beş yıl önce başladı. beş yıl önce İzmir Ödemiş'in e, fidan almak için gitmiştim. Orada kırsal bir köye gittim. Kırsal bir köyde e, eskide kullanılan e, çüt sürmek için e, öküzlerin arkasına takılan bir e, cisim gördüm ve ilgimi çekti. E, oradaki e, köylüye bunu bana e, verebileceğini verebilir misin diye söylediğimde kendisi de evet verebilirim, hediye etti bana. Onunla başladı benim e, antika merakım, eski ev eşyası merakı. Tabii her gittiğim yerde e, artık o işe bir başlangıç oldu. E, malzemeler toplamaya başladım. Eski e, ev eşyaları. Bunların içinde e, lambalar var. Bunların içinde e, ondan sonra e, her türlü ev eşyası var. Teraziye kadar eskide, yani otuz kırk yıl, elli yıl, yüz yıl önce kullanılan teraziler var. E, kapı kolları var. E, bunların içinde e, hayvancılıkta kullanılan e, malzemeler var. Bunların dışında objeler var. E, evde kullanılan ibrikler var. Bizim e, şu an topladığımız malzemeler sadece buradakiler, bu evde bulunan malzemeler. Farklı üç noktada ben malzeme topluyorum. E, özellikle bu malzemeleri e, bir yerde tutmanın da bayağı bir e, küfleti var. Çünkü geniş bir e, alan e, gerekiyor. E, karma bir e, koleksiyon yapıyorum. Halı, e, eski köy halısına kadar e, ben koleksiyon yapıyorum. Onları da topluyorum ben. Eski namazlık, ondan sonra yastık dediğimiz eski yastıklar, köy halıları, el dokuma yün halılar, onları topluyorum. Onlarla ilgili bir güzel bir koleksiyonum var. Onun dışında e, tesbih ile ilgili bir koleksiyonumuz var. Tabii bununla ilgili çok çalışmalarımız var. Her gittiğimiz yerde özellikle e, mezatlara katılıyoruz. Orada e, objeler, e, eski ürünler alıyoruz. Bu bir merak, e, çok güzel bir merak. Yani eskiye dokunmak, negatif bir enerjiyi alıp pozitif enerjiye dönüştürüyor. Bunu bizzat ben yaşıyorum. Onlarla gelip biraz ilgilendiğim zaman stres atıyorum. Ondan sonra çok güzel bir şey. Herkese tavsiye ederim. Özellikle bir koleksiyonla ilgili çalışmalar yapmaları, karma değil de özellikle tesbih ise tesbih koleksiyonu yapmaları, halı veya eski ev eşyaları, bununla ilgili çalışmalar yapabilirler. Bunun biz ticaretini yapmıyoruz. Sadece kültürümüzü, eskiyi ondan sonra yaşatmayı, yeni nesile eskiyi öğretmeyi, eskide neler kullandığını Yapmayla ilgili bir çalışma yapıyoruz biz. Sadece kültürümüzü yaşatmak adına yaptığımız çalışma. Kesinlikle herhangi bir alışveriş ya da bundan bir para kazanalım veya bir ticaret yapalım, öyle bir şey yok.